Sevgili izleyiciler, bugün PwC kıdemli danışmanlarından Rıza Eroğlu ile beraber iş sözleşmesinin devri konusunu konuşacağız. Rıza Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İş sözleşmesinin devri dedik. Nasıl açıklarsınız, nasıl bir tanım yaparsınız?
İş sözleşmesinin devri konusu 4857 sayılı iş yasasında taslağında, iş yasası taslağında yer almış ancak kanunlaşma aşamasında taslaktan çıkarılmış. Yasada iş yeri devriyle yetinilmiş ama çalışma hayatında iş yeri devrine ilişkin hükümler tek başına yeterli olamamış. Bu nedenle bu hususta yargı kararlarıyla boşluk doldurulmaya çalışılmıştır. İş sözleşmesinin devri aslında işçinin rızasının alınarak iş sözleşmesinin bütün hak ve borçları ile birlikte sürekli olarak başka bir işverene devri anlamını taşımaktadır. 1 Temmuz 2012'de yürürlüğe giren Borçlar Kanunu'nun 429. maddesinde iş sözleşmesinin devri bu şekilde düzenlenmiştir.
Rıza Bey, peki iş sözleşmesinin devri ile iş yerinin devri konusunda ikisi arasında ne gibi farklılıklar var?
İş sözleşmesinin devri ile iş yeri devri farklı. İş yeri devri iş yerinin bir bölümünün veya tamamının hukuksal bir ilişkiye dayalı olarak başka bir işverene devrini düzenlemektedir. Devir tarihinde mevcut olan iş sözleşmeleri bütün hak ve borçları ile birlikte devralan işverene geçmektedir. Burada iş yeri devrinde işçi rızası aranmamaktadır. Yani iş yeri devri gerçekleştiği anda aslında işçinin fesih gerekçesi, haklı fesih gerekçesi doğmamaktadır. Rıza aranmadığı için. Fakat iş sözleşmesinin devrinde işçinin rızası aranmaktadır. Bir diğer farklılık da iş sözleşmesinin devrinde müteselsil sorumluluk düzenlenmemiştir. Yani iş sözleşmesi devrinde devralan işveren bütün hak ve borçlarından dolayı işçiye karşı sorumludur. Oysa iş yeri devrinde devir tarihindeki iş sözleşmelerinin geçmişe dönük haklarına ilişkin olarak devreden işveren de 2 yıl süreyle devralan işverenle birlikte müteselsil olarak sorumlu bulunmaktadır.
Peki Rıza Bey, iş sözleşmesinin devrinin geçici iş ilişkisinden ne gibi bir farkı vardır?
Şimdi geçici iş ilişkisi adı üzerinde geçici olarak kurulabilen, aynı holding ya da aynı şirketler topluluğu bünyesinde gerçekleştirilebilen bir işlem. Geçici iş ilişkisinde iş sözleşmesi geçici olarak devredilmektedir. Daha doğrusu çalışan işçi geçici olarak iş görme edimini başka bir işverene karşı yerine getirmektedir. Fakat iş sözleşmesinin devrinde bir süreklilik söz konusudur. Yani iş sözleşmesi bütün hak ve borçları ile birlikte sürekli olarak devredilmektedir. Bir diğer fark da tabii aynı holding ya da şirketler topluluğu bünyesinde gerçekleşmesi gerekmez mutlaka. Birbiriyle bağlantılı olmayan işverenler arasında da bu iş sözleşmesinin devri mümkün olabilmektedir.
Hı hı.
Son olarak iş sözleşmesinin devri iş sözleşmesini kesintiye uğratıyor mu? Bu konuda da bir yorum yapalım.
İş sözleşmesinin devrinde sözleşme kesintiye uğramaz. Aslında devam etmektedir. Burada iş sözleşmesinin devrinde eğer devralan işveren sözleşmede bir değişiklik yapacaksa bunu yine İş Kanunu 22. maddesi çerçevesinde yapmalı. Yani işçiye değişikliği yazılı olarak bildirmeli. İşçinin yazılı rızasını almalıdır 6 iş günü içinde. İş sözleşmesinin devrinde rıza arandığından bu rızayı işçinin vermemesi mümkün olabilir. Yani onay vermeyerek iş sözleşmesinin devrini kabul etmemesi mümkün olabilir. Bu durumda işverenin önünde iki seçenek bulunmaktadır. Ya işçiyi eski şartlarda çalıştırmaya devam edecektir, eski koşullarda, çalışma koşullarında, ya da işçinin iş akdine son verecektir, feshedecektir. Fakat bu durumda bu haklı fesih gerekçesi vermeyeceği için ihbar ve kıdem tazminatını ödemek zorunda kalacaktır. Burada duruma göre bu sözleşmenin devrinin işçi tarafından kabul görmemesi nedeniyle fesihte belli hallerde işe iade davası gündeme gelebilir. Çünkü geçerli bir sebep oluşturup oluşturmayacağı her olaya özgü olarak ayrıca incelenmelidir. Bu nedenle kıdeme bağlı haklarını ödemek suretiyle işveren iş akdini feshetme yoluna gidebilir.
Çok teşekkür ediyorum Rıza Bey, vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki programda yine gündemde olan önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.